Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İmran Çakır.
Bir şey yoktur.
Bugün sizlerle birlikte mid lane'de Stuck'tan çıkma serimizde Zed oynuyoruz. Karşımızda Diana var. Biliyorsunuz yeni bir seriye başladım. Bu seride her lane'de düşük elolarda kalmış arkadaşların, işte 400 maçlık, 500 maçlık oynamış arkadaşların nasıl daha üst liglere kendini atabileceğiyle ilgili video çekiyordum.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Sırada mid lane var. Zed oynuyorum. Güncel hesabın ligi Gold 2. Geçen sezon Plat 2 stack bitirdi. Yani 100 game'i falan, 150 game'i falan vardı.
İki kişinin bildiği bir değildir.
Şimdi mid lane'de oyunu oynarken önemli olan şey push almak arkadaşlar bu arada. Yani benim oyun stilime göre mid lane'de push alıp sürekli sağa sola tıklamanız gerekiyor. Haritadan kaybolmanız gerekiyor. Diğer lane'lerde baskı oluşturmanız gerekiyor. Özellikle Zed gibi early'de, yani early'de derken işte kill toplamadan pek bir işe yaramayan karakterler için çok önemli.
Yanlış efendinin hizmetinde.
Bak mesela Q'su yok şimdi. E'si yok. Ah be, dodge'ladı.
Çıt çıkarmadan.
O yüzden biraz daha lane'i pushlamaya yönelik oynamak lazım ama şu an Diana güçlü bir karakter olduğu için onun early game gücüne saygı duymam gerekiyor.
Gölge zayıflatır.
6'dan önce o dediğim şeyi pek yapmam mümkün değil. Potumuzu basalım, son potumuzu da. Yani şöyle Q atalım. Öldürdüm. Çok iyi.
Verecekler.
Bulut pelerini sayesinde adamı öldürmüş olduk. Ama Flash'la da sanki takip etseydi öldürebilirdi ya. Neyse. Bir lane'i hızlıca pushlayıp base alacağız.
Kimse gölgesinden kaçamaz.
Lane'e geldik. Top lane'de 2 kill çıktı.
Denge aptalların işidir.
<coughs> Diana SS. Mesela yürüyemem gerçi.
Ölümün gölgesi.
Abi hasar görüyor musun? Çok güçlü ya. Bir de item fazlam var yani.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Jungle'ım geleceğini söyledi. Ama öldü o zaman.
Gizli Yürümekten korkma.
Öldü. Kili ben alayım. Bir de dive'a girebiliriz.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Aslında oyunlar çok basit. Yani oynamayı bilmeseniz bile karaktere çok hakim olmasanız bile rakibi çok rahat bir şekilde rakibin üzerine dominasyon kurabiliyorsunuz. Ben normalde Diana aşırı güçlü bir karakter laning'de. Şimdi mid Diana late'de o kadar çok iş yapmıyor çünkü mesela jungle'da diğer karakter diye oyundaki diğer karakterleri astırabiliyor vesaire ama gerçekten late'de bir işe yaramıyor.
Değil, yağlama.
Kuşlara yürüyeceğim şeylere, Grabs'lara. Master'da ben de çok güçlüyüz.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Vermeyiz bunu. Bunu alsak ya. Almayalım mı? Tamam, sen bilirsin. Alsak alırdık bu arada.
Gerçeğin işi karanlıkta saklı.
Öyle girişirsen olacağı o. Ben yine gidiyorum buraya. Oynarız orayı. Gel.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Geri zekalı. Void'i alacağım diye beni öldürttü ya.
Açığa çıkar.
Viktor oyun başlangıcında benden lane istedi. Mid lane'i bana ver, ben işte taşıyacağım falan filan yaptı. Aptal önünü görmüyor ya.
Denge aptalların işidir.
Bu elolarda lane main salmayacaksınız arkadaşlar. Tam maymunlar. Şimdi Master da seninle ya lane atıyor. Salak çocuk. Nautilus burada mıydı da çocuğa film atıyorsun? İki support da yoktu.
Gizlilikler bilgeliği öldürür.
Sana abi. Adam beni alması kesecek ya.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Nautilus geliyor. Yo. Gelmiyor.
Dal, gerçeği
Lan Diana base attı diye base oturup üzerime koşmaya başladı. Burayı hızlı push atacağım.
Gölge.
Ne yapıyorsun oğlum? Manyağa bak. Ne duydun değil mi? <laughs> Bu yaptığı harekete bak. Kafayı yersin. Ya tam dürüm ya bu çocuk. Ben şurayı da pushlayacağım ya.
Yaptığımı geri alamam.
Karşı jungle'ın canı az. Diana ölü hala. Direkt çıkacak. Benim bu lane'i hızlıca ittirip
Gerçeğin işini tamamladım.
Drake'e yönelmem lazım. Diana gidiyor. 4v4 win bence ya. Ben Diana'dan daha çok iş yaparım şu an.
Ben kanun kılıcıyım.
O Nidalee öldü. Of, çok iyi oynamadım lan.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Bayağı iyi oynadım bu arada. 0 kill vererek 4'ünü de kestik. Şimdi Drake'i de alacağız.
Çıkan.
Mid'i de pushlayacağım. Burada bu mid'i pushlamamdaki sebebi söyleyeyim. Normalde pushlamazdım. Ama Grubs'lar var. Base attıktan sonra ben her türlü Diana'dan geç geleceğim ya. En azından bu biraz Diana'yı oyalayacak bak. Mesela şu an Diana lane'de. Orayı da alıp pushlamaya çalışırken ben Grubs'lara yetişeceğim. Nidalee yürüyor mesela şu an. Bir wave'i kalıyor lan. Ben de kalacağım o zaman.
Denge aptallığın işidir.
Grubs'ları da almadılar. İşte tahmin etmek zor düşkeye da. Bir Diana gidiyor mesela. Yok gitmiyor. Oğlum ne yapıyor bu çocuk ya?
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Burada bir yerde Ulti bassam, içeriye doğru gitsem Diana'yı öldürdüm ya. O yüzden devam etmedim.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Grand Pazar.
Yolu doğru.
Çok iyi. Nautilus'u da öldürebilirdik ama olmadı.
Cennet o taraf.
Çok iyi.
Geri alamam.
Bu şey gelmiş arkadaşlar. İlk kanı dökünce daha fazla bir şeyler kazanıyorsun. İlk kuleyi alınca daha fazla bir şeyler kazanıyorsun. Bunlar ne? Artık mesela ilk kanda gold almıyorsun. Ekstra. Tat alıyorsun falan. Saçma sapan şeyler yapmışlar ya. Mesela şeyi anlamadım hala. Daha doğrusu bakmadım. Bu yeni gelen kamp var ya, şey yaratık var ya. Bu ne işe yarıyor mesela? Atakan mıydı? Atakan mıydı? Neydi öyle bir şey? <clears throat> Tam şu güller <clears throat> pardon. Yetenek hızı ve güç veriyor. Kalıcı şey veriyor işte. AD AP.
Çıkarma.
Değişken kuvvet yani. Atakan ne veriyor acaba? Güzel. Tamam, Ezreal bir de gitsin, ben bota geçeyim.
Denge zayıflıktır.
Bot kuleyi alırız. Baksana motor oldu çocuk. Bana midi bırak ben taşıyacağım diyen adam 0-7 mesela, anladın mı?
Aptalların işidir.
Ama ben olmasam mesela ne yapıyorum lan?
Öldürür.
Oğlum ben şakaya gelmem ha Nautilus. Buna kur. Oğlum ben şakaya gelmem dedikten sonra adam işimden geçti lan. Yemin ederim hiç beklemiyordum. Tek attı bana. Oğlum bu hayatta büyük konuşmayacaksın. Bu da bunun <laughs> Neyse shutdown'umu Nautilus aldı en azından.
Zed ölümü öldürür.
Yani bir açıdan da öyle bakmak lazım. Ben yani çok orada benlik bir şey yok ya. Bot 1 var. Bir zaten burada.
Gerçeği öğren.
Beni bir yakalayayım ben ya.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Bunun bariyeri yok. Bana geliyorlar galiba. Hani Jace bana geldi. Ultim yok yani oynayamam ona.
Yaptığımı geri alamam.
Şurada birini yakalarım belki. Kule altında.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Buraya yürümemem gerekiyordu ya. Şimdi şu salan sözünü dinledik. Yürüdük oraya. Bot 2'yi verdik. <laughs>
İki kişinin bildiği sır değildir.
Salan mutluyum ya. Ya adam gol... Ya ben niye uydum ki bu malın aklına? Orada bottan çıkmamam lazımdı. Jace'e bot 2'yi vermeyecektim. Zaten vadi gitmişti. Hani iki kişi benim üzerimdeyken vadiyi alamıyorsanız almayın zaten vadiyi. Ah.
Denge zayıflıktır. Denge
Oğlum adamlara gold mod dedikçe adamlar beni outplay diyor lan. Neyse bir daha gold kelimesini kullanmayacağım. İyi oynadı çocuk orada. Ben de biraz kötü oynadım ama en nihayetinde iyi oynadı yani. Ama birini yakalayabilir miyim acaba ya?
gelenekler bilgeliği öldürür.
Hem Nidalee ikinci eşya Zhonya almış ya.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Güzel. Drake öncesi sen şey yok. Sivir yok. Ama 300 gold lazım bana. Şurayı pushlayacağım o yüzden. Ya.
Öğren.
Oğlum bunlar ne lan, bana gelince faker kesiliyorlar. Garip yani. <clears throat> Neyse. Sıkıntı yok. 3 kere üst üste outplay olmuş olabiliriz. <laughs> Ama bu oyunu bizim kaybedeceğimiz anlamına gelmiyor. Rahat olun.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Sıkıntı yok. Ben side'a gidiyorum aga. Weak weak. Da git weak weak. Neşe benim yakın oynamam lazım. Senin değil. Gerizekalı tipin var. 3-8 isim bir de.
Yaptığımı geri alamam.
Weak weak. Neyse dur. Aha. Oravin lan Oravin. Orası win. Rahat ol rahat. Oo Ezreal'ın Q nereye gidiyor? Oo benim Q nereye gidiyor? Jayce'i bir slowlayayım.
Yasak kelime diye bir şey yok.
Bas şuradan bir canımızı fullleyelim. Tamam. Jayce öldü güzel. Zınk. Ama dojayamadım lan. İlk.
Gerçeğin ışığı karanlıkta.
Şu kuleyi alacağım. Hiç onlarla işim yok. Ultim gelecek.
Yapacak bir şey yok. Tabii ki aldık. Adamlar benimle uğraşırken neşe aldık. Orada Zhonya'yı bastı ya. Abi Zhonya basmasa teklerdim. Ölürdüm ama yine teklerdim yani Nidalee'yi. Zhonya. Adam Nidalee'ye ikinci item Zhonya almış ya. Kafayı yemişler oğlum ya. <clears throat> Zed var diye de alma yani Zhonya'yı, anladın mı?
İyi deme.
Çok iyi. Takım kill mil aldı, bir şeyler yaptı. Mid'den bottan Victor ittirirken biz de mid'de baskı oluşturalım o zaman.
Denge aptalları için.
Güzel şey Diana da almış. Benim alt parçacığını. Zhonya'nın.
Benim
Of, akıllarının içindeyim içinde. Ateşteyim ateşte işte, gönlüm kaydı bir kıza işte. Hadi bakalım. Of, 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 of. Bak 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 bak. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum. Video hoşunuza gittiyse, yararlı olduysa like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Görüşmek üzere.